Hocam. Osayi Samuel genelde çok atlet kuvvet yapısıyla hızlı kanat oyuncularına çok fazla geçit veren bir oyuncu değil.
Gelin, benim tipim bu. Başla.
Hatta Nwakaeme'ye geçen sene hatırlıyoruz.
Yapıştırıyorum yeni tayfa.
Çok güzel oynamıştı. Sağdan sıkıştırmıştı bize.
Aha.
Wilfried Zaha'nın teknik kapasitesi ve uzun adımlarına karşı nasıl bir mücadele vereceği benim için maçın beklentisini 3 katına çıkan eşleşmelerden biri olacaktır.
İyi geldi ha.
Wilfried Zaha ve Osayi Samuel.
Güzel dedin hocam. Sol kanat oyununu ben de merak ediyorum ama sağ kanat oyunu kadar çetin geçmez.
Durun ya, öttürmeyin.
Ama sol kanat oyununda da tabii Osayi Samuel Zaha farklı eşleşmeler olacaktır.
Eylesi _7 diyor ki selamlar baba, ne zamandır gelmiyordum yayınlara, artık pijamamı
Lan ben çekmedim amına koyayım.
Nasıl olur orada? Ben Osayi Samuel'in hızına
çalışacağım, mutlu yıllar baba ve
Ha,
Zaha'nın
Cetto.
çekmiyorum.
yetişebileceğini düşünmüyorum.
Eleş hoş geldin.
Ama Osayi Samuel Zaha'nın hızına yetişecektir.
Hop birader.
Yani o bölgede Osayi Samuel Zaha'nın ataklarını kesebilir gibi geliyor bana.
Fil çapraz gider.
Ama Ferdi Kadıoğlu'nun kanatından çok korkuyorum. Ferdi ne kadar iyi ve geri dönüş uyum sağlayabilse de iki oyuncuyu sıkıştırmaya çalışacak.
Böyle sayacağım bak. 13'e kadar sayacağım böyle. 9, burası iyi ya.
Evet. Şu an çok fazla geriye gelen bir oyuncu değil.
Aynen. Ama mesela sol tarafta Barış Alper Yılmaz bindirmeyi yaparsa soldan Banko
Nice mutlu yıllar, bu yıl sizin yılınız olsun mu?
Amin.
Galatasaray gol yer.
Seviliyorsunuz çok.
Evet.
<laughs> Eyvallah.
Ferdi'nin tarafında öyle değil.
Anneciğim.
İki oyuncu da tutabilecek güçte. Ama onları tutarken bu sefer Ferdi'den oyun kuramayacaksınız.
Yani evet.
Bu sefer de orada eksik olacak. Yani dikkat edersen bak analizlerimizde hem Galatasaray hem Fenerbahçe'nin belli bölgelerde avantaj sağlarken belli bölgelerde dezavantaj sağladıklarını görüyoruz.
Hocam satranç gibi oynayacaklar bugün işte.
Bugün evet, hamleyi doğru yapan kazanacak. Sabırlı olan kazanacak.
Ne oluyor oğlum? Manik bir dur lan.
90 dakikayı çıkarabilen kazanacak.
Manik.
Kart görmeden, kırmızı kart görmeden maçı atlatabilen kazanacak.
Teşekkür ederim Manikçiğim.
Bunları yapamazsan zaten maçta yenişemeyecekler hocam.
Kırmızı 9. Ne diyorsun ya?
Birbirlerini bir türlü kıramayacaklar. Sürekli eşleşmeleri izleyeceğiz. O onu deneyecek, o onu deneyecek, o onun zaafından indirmeye çalışacak.
Sterling diyor ki abi sen 500.000 takipçide dövme yapacakmışsın herhalde, doğru mu sevgili
Sonuçta ben gol
Oğlum öyle bir şey
seyirciler soyuyor.
beraberlik olacağını düşünüyorum.
yok ya.
En stoper 10 numarası Sebastian Szymański ve ligin bence en iyi 6 numarası Lucas Torreira.
Öyle bir şey yok. Ben 500 takipçi dövme falan yapmayacağım. Öyle bir şey yok.
Evet.
Okan Hoca da ister istemez Szymański'ye bir test almak isteyecektir. Ne diyorsunuz? Szymański, Torreira eşleşmesi.
Hay TV mi? Açayım canım benim.
Yani onu İsmail Yüksek'e emanet edecek gibi
<laughs> Açayım tabii ki de. Kim bir tatlı lan? Ejderha hoş geldin.
44.6 sonucu 109.8 oldu.
Oğlum.
Manik.
Manyak ne içtin lan? Ne içtin lan?
8. Çek çek.
8. 8'i çekmem.
Çek şey.
Yok ya.
Tüm bunlardan biraz
Çek.
Evet.
uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz?
12. Tıraş. 8'i de alsaydık keşke.
Alıp ne yapacak? 8 var çek.
Buyurun, sizi Türkiye'nin yerli eşsiz ekoturizm merkezlerine, orman parklarımıza bekliyoruz.
Ya. Manyak çok teşekkür ederim. Erusalvo.
Sayın Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü Türkiye'nin parklarında gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturmaya, orman parklarımızın keşfetmeye ve orman parklarımızda
Duyut hoş geldin. Çok sağ ol. Teşekkür ederim cömertliğinizden ötürü. Heh, yılbaşı yolunda tabii tabii.
Ne oluyor oğlum? Suit. Gene suit sen mi?
Arimden diyor ki Kaan abi Sema abla Cekto umarım yeni yılınız iyi geceler, seviyorum sizi.
Teşekkür ederim. Hepinizin
Orman Bakanlığı Orman
Tüm
yeni yılını en
Genel
mutlu yıllar.
içten <laughs> hep siz mi yapacaksınız? Dileklerimle ben de kutlarım chat. Nice güzel, eğlenmeli, gülmeli, mutlu olmalı bir yeni yıl. Manyak dur lan!
Manik Allah aşkına ayıl.
Teşekkür ederim manyakçım. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Bir. Ay ananı.
Biz mahvolduk ya.
Paketlediler ya.
Bir dakika.
Çok ince altılıyı duyuyor musunuz arkadan?
Hiç olunca hemen kapatacağız.
Yani 2-3 dakika sonra kapatsın. Çay 4 olsun. 6. 6 iyi. Manyak, teşekkür ederim ya.
Manik hiçbir şey de yazmıyor.
Bir dur oğlum. Hiçbir şey de yazmıyor amına koyayım. Sadece atıyor.
Manik lütfen yapma.
Deli misin desin ya.
Manik.
Dur oğlum dur dur. Vallahi dur bak, çok sağ ol.
Sanirim alt çizgi bu alt çizgi full alt çizgi hede diyor ki iyi güzel de annesini sevenler gidip bir sarılıp teşekkür edebilir mi?
Evet. Elimi göster.
Bir dakika kaldı.
Elimi göstere basmıştım ben demin amına koyayım. Herkes elimi göstermişiz galiba biz demin.
Ne?
Elimi göstere basmıştım ben demin. Ben ellerimi gösterecek sanıyordum oyunda. Benim elimi gördünüz mü lan demin? Bir şey olmaz abi. Amına koyayım, gene bastım, gene gösterdim ben. Bakmayın oğlum ellerime.
Bir şey olmaz olmaz.
4 attı. Bu ne birader ya? Dönüyor dönüyor bana 4 atıyor.
Abi.
Çok heyecanlısınız arkadaşlar.
Elimi göster.
Elimi göster. Yılcım teşekkür ederim.
Elimi göster.
Zoruma gidenin doğrusuna gitsin. Elimi göster.
Saniye.
Fep 36 diyor ki son bir dakika bu kötü senede bizi
Sıkıntı yok.
47, 46, 45, 44,
eğlendirdiğiniz için teşekkürler nice mutlu senelere.
Ben size çok teşekkür ederim. Bu seneyi benimle
43, 42,
Abi Ankara erken girdi yeni yıla.
geçirdiğiniz için.
41, 40, 39, 36.
Bu arada sizin de yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlarım.
Ben de sizin yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Let's go! Yeni yıl.
29, 28, 27, 26, 25, 22, 20,
Ne attı? 7. Oha siktir lan. 3 4. Bak 3 4 3 4 5 6 7 8 yapacağım var ya, bitecek böyle.
16, 15, 14, 13, 12, 10, saat kaç? 10, 9, 5, 2.
Bizim mahalle aşağıki mahalle, sizin mahalle yukarıki mahalle. Bizim mahalle gogocu mahalle, sizin mahalle yapıştır mahalle.
44 MOX44 diyor ki mutlu yıllar.
Hadi gidelim karakola merkeze, hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece, canım istiyor her gece her gece. Usta piriva,
2024'te
Herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım.
naşlı tovala, o kardu kalama, naşlı piriva.
yılın ilk kurbanı. Aç bakalım çekilişi.
Usta piriva, naşlı tovala, o kardu kalama, naşlı piriva.
Yılın ilk kurbanı. Gel bakalım. 13 attı. Dur bir dakika, 13 almam lazım. Çekilişi açabilecek bir moderasyon ekibi üyemiz var mı? Canım ciğerim. Ben açamıyorum da.
Yeah!
Lunin diyor ki yıl ki varsınız 2024'e sızlegme çok güzel her şey. İyi sizi seviyorum.
Çekin abi. Yılın ilk kurbanı.
Tavşan kovaladım tepeden tepeden, akşama içeceğim şişeden şişeden.
Mua 55. Bugün özel bir yıl ban yedin sen.
Tavşanı kovaladım tepeden tepeden, akşama içeceğim şişeden şişeden.
Bir gün yerine. Hayırlı uğurlu olsun. Şaka şaka, sakın öyle bir şey yapmayın.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, dur bakalım bu akşam neler olacak.
Hepinize hayırlı uğurlu güzel bir 2024 diliyorum.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, dur bakalım bu akşam neler olacak.
Abi 2024 benim yılım ha. 2024 benim, bizim, hepimizin yılı, haberiniz olsun. Bu sene benim senem abi.
Gel.
Annem beni bakkala
Yeter artık.
Abi yeni yıl özel Betül Utku seni çok seviyor der misin niye zamandan bu yana yayınlarında yüzümüzü gülümsettiğin için, burada çok tatlı insanlarla tanışmamızı.
yolladı. Annem beni bakkala yolladı. Bakkal bana elini salladı, salladı. Bakkal bana elini
Evet, Gamze'nin için herkes hazır mı? Samet? Ben hazırım Sadık, sen? Ben de hazırım. O zaman yolla.
Ve çekilen nice yıllarımız olur inşallah Teala nokta. Hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle son kez kutlarım.
Let's go.
Güzel yüzlüm tatlı dillim, güzel yüzlüm tatlı dillim, aşkına deli divaneyim, aşkına deli divaneyim.
Style Love diyor ki mutlu yıllar, herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım.
Canım bir tanem hayatım benim, canım bir tanem hayatım benim.
Hepinizin eniştesini öpüyorum. 2023'ü de hiç sevmezdim ben zaten.
Tek bir isteğim gül bana yarim, tek bir isteğim gül bana yarim. Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Yeni yılın kutlu olsun kralım, nice mutlu senelere, seni çok seviyoruz.
Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Babişkocuğum teşekkür ederim. O kadar komik ki Babişko benim babam değil herhalde yani. Babişko nickini babam dışında herkes almıştır yani. Bana da <laughs> İnternette amına koyayım.
Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın.
Baba. <laughs>
Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın.
Lan yakın arıyor amına koyayım. Alo.
Meleğin güzeli,
Kötü haber geldi zannettim birisini spamladım, çıkı geçmiş olsun, yeni yılın kutlu olsun, yıl önceydi, şaka gibi.
He. <laughs> Oğlum dedim dalga geçiyor biri dedim.
Güzelsin güzel güzel yarim.
<laughs> Sağ ol abim, nice yıllara. Hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz. Okey de biter burada abi. Hayırlı uğurlu olsun misafir 15. Nasıl bitmiş ya böyle 6-7 böyle bir şey var mı ya?
Oğlum 2014 değil ya.
Yaşasın.
Kafayı yedin sen ha.
Ne ara bu yıla geldik ya.
Valla bu yılı beğenmeyenlere tek bir lafım var.
Sen 30'una yaklaştın.
Sen hemen böyle doomerlama bir ya.
Ben 25'ime yaklaştım.
Bir doomerlama ya.
Ben zede misin?
Öyle abi. Aynen aynen.
Zoruna gidenin borusuna gitsin kardeş.
Aynen öyle abi.
T. Lunin diyor
Aynen aynen.
Zoruna gideni.
ki aşırı yıllar abi.
Aşırı yıllar mı? Öyle bir şey mi var abi? Abi Şubat 29 çekiyormuş. 4 yılda bir biliyor musunuz? Burnuna gider yani. Anlatabiliyor muyum?
2024 mü şimdi?
Evet şu an 2024.
Şu anda 2024 mü?
Aynen bak.
Yeah.
January 1 2024.
Wow.
Ne oldu şimdi?
Wow.
Abi Aralık kaç çekiyor?
Ne oldu şimdi?
Ulan.
Bakalım bu yıl daha mı kötü olacak?
Bakalım bu yıl nasıl olacak, evet. Welcome 2024 yani. Bakalım. Yayın bundan sonra ne olacak? Gideceğiz. Bu kadar.
R0 Vener diyor ki 2023'e senle girmiştim, 24'e de senle girmiş oldum baba geniş teni selamlar.
Sizin de eniştenize selam babaglar. Bir yıldır yayındayız abi.
Çok kötü oldu.
Amına koyayım geçen sene de böyle girdik. Bir ay sonra hayatımız sikildi.
<laughs>
Evet ya gerçekten ha 2023.
Bu sefer çok umutlu girmedik ki.
Ben hiç umutlu değilim bu arada açıkçası.
Kötü bir yıl olacak zaten.
Evet ben hani gerçekten umudum yok. Harbiden yani böyle.
Yayınların böyle olmaması gerekmiyor mu?
Yani ha benim bak kişisel şimdi kendimin etkileyemeyeceği şeyler konusunda umutlanmak bana saçma geliyor zaten hani. Ama kendimi etkileyebileceğim bir şeyler varsa elimden gelince kendimi geliştirmeye, değiştirmeye çalışacağım yani bu seneki şeyim. Önemli olan abi seneye odaklı olmak değil yani sonuçta. Yarına bakmak bence çok önemli. Ben hani yılbaşını sevmiyorum derken de ondan bahsediyorum.
T. Lunin diyor ki yeni yıla girdik abi.
O siktir okey. Girdik abi.
Bit artık 2024.
Abi lütfen ya.
Hı hı. Bu sene benim senem.
2024 senin gerçekten hep hayatın boyunca bir şeyler olacağını düşündüğün bir yıldı.
Yo.
27 yaş değil mi?
Ha, aynen 27 yaşım benim. Öyle bir his var yani şimdi.
Sen 27 yaşında mısın?
Ben şu an 27 yaşındayım evet. Yıl ya 27 yaşımın olduğu sene 2024 oluyor evet. Belki de bir bok olmaz yani. Ben inanmıyorum öyle şeyler çok fazla ama.
Ben de 24 yaşında bir şey olacağını hep düşündüm.
Ne olacak ki?
Bilmiyorum.
Brad Pitt'le tanışmazsam. Oğlum rüyamda Van Damme'la partideydik. Paris Hilton, Van Damme vardı. Paris Hilton'la fotoğraf çekiliyorduk. Paris Hilton hep götünü göstermeye çalışıyordu. Sena fotoğraf çekiyordu. Sürekli Paris Hilton etrafında dönüyordu böyle götünü göstermesin diye. Ondan sonra tamam dedik, Paris Hilton gitti. Van Damme'la fotoğraf çekiliyorum, tamam mı? Van Damme'la da böyle 1,5-2 saat muhabbet etmişiz ha.
Ben çoktan 2025'e girdim kudurun.
İmkansız. Ben de cevap verdim arkadaşlar. Van Damme'la da bayağı muhabbet ediyorum. Yani orada hep biz konuşuyoruz yani. Böyle rüyamın başında full artık dağılırken diyorum ki bir fotoğraf çekelim abi artık ya falan diyoruz. Van Damme'la fotoğraf çekiyor, Sena çekmemiş, sonra adam gidiyor.
Abi o Paris Hilton değil ben Mono 459 diyor ki ben 18'e gireceğim, çok kaygılı hissettiriyor.
18 ne ya?
Ne oluyor ya? Hiçbir şey olmuyor ki. Yine aynı çocuk oluyorsun işte.
Hiç kim olmuyor ya aynen. Bacakları açık mıydı? Vallahi değildi Van Damme'ın. Hatta diyecektim abi bacakları açalım mı öyle fotoğraf çekeyim mi diyecektim.
2023.
Rüyamda bile hissettim yani onu. Yalan. Ağustos teşekkür ederim. Ya.
Anne.
Fena ama çekemiyordu yani. Fotoğrafı.
Çekmemişim.
Çekmemiş. Kalktığımda öyle üzülüyordum yani. Van Damme'la fotoğrafım yok. Van Damme'ın da o kadar fanı da değilim de yani. Anı olsun diye hani. <clears throat> Yeah. Oha ilk 10 dakika. Oha 2024'ün ilk 10 dakikası. Has siktir. Bacakları kapalıysa rüyada olduğunu öyle anlayabilirsin. Saate gerek yok. Değil mi? Totem gibi. Topaç çevirme gibi yani.
Sterling diyor ki o sırada adı yeni yıl olan şebek.
Van Damme benim totemim. Lan.